Hoş gelişler ola.
Hoşça geldik.
Buyur otur.
Güzel kuzucuk. Tatlı kuzucuk. Hadi bakalım.
Allah insanı yarattı. Ona akıl verdi, gönül verdi. Aklın süsü dil, dilin süsü sözdür.
İşittim. Hakikattir.
Yoktan var olan her şey yok olacaktır. Bu hayat dediğin de yel gibi gelip geçecektir.
İşittim. Hakikattir.
Ancak kişioğlu iki alemini kutla elinde tutarsa huzuru bulur. Bir bey töreye uydukça kutlu olur. Bir beye yüce çalap bir kut bahşetti mi o bey de, milleti de, devleti de bahtiyardır gayri.
İşittim. Hakikattir.
Şimdi gönül kilidini açmak, aklın pusadını bilemek vaktidir.
Huzura davet edildim. Aktan ak divana geldim. Gayem ocağımızı yeniden harlamaktır.
Derdin de bilinir, kendinde. Lakin sen seni bilir misin?
Kusurum varsa affola.
Anlayışlı anlar, bilgili bilir. Bilen, anlayan isteğine erişir. Gayrı kuşandığın pusat, bindiğin at, yattığın döşek, yürüdüğün yol, kurduğun hayal senin değildir. Zaman senin değildir. Mekan senin değildir. Evlat senin değildir. Nefes senin değildir.
Kimindir ya?
Milletindir. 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 Cihan ateşler içindedir. Yıkılır, dağılır. Şeytanın ordusu vurdukça vurur, kıydıkça kıyar.
İnsanlar bizden bir umut bekler. Kıyama kalkmamızı ister. Peki nasıl başaracağız?
Türk olarak, İslam kalarak. Bu da herkesin değil, er kişinin işidir. Atam Oğuz'dan, Saltuk Buğrahan'a, Saltuk Buğrahan'dan Alparslan'a ve dahi nice gönül ellerine selam olsun. Tüm selamlarımız da alemlerin sultanı Hazreti Muhammed ve eshabına vasıl olsun.
Mesela
Ertuğrul oğlu Osman, şeytanın ordusu cihanı yakar. Türk ordusu nizam kurar. Öyle bir devlet kuracağız ki kuzu kurt gayri kardeş olacak. Bir devlet kuracağız. Ak sütün içinden ak kılı bulacağız. Bir devlet kuracağız. İlelebet payidar olacak.
bu devlete canım kanım feda olsun. Bu devlete aklım gönlüm feda olsun.
Şimdi destanımız başlar. Geldin, tanış olduk. Tanış olduk, hayal kurduk. Birinci görevimiz milletimize bir devlet hayali kurdurmak. Bu öyle bir hayal olsun ki 72 millet, 7 iklim, 4 kucak o hayalde buluşsun. Bu öyle bir hayal olsun ki cümle alem huzura kavuşsun.